Manuel vites kullananların sık yaptığı 10 hata: 1. Vites koluna el dayamak. Sürekli elinizi vites kolunda tutmak şanzıman içindeki parçalara zarar verir. İkinci yokuşta debriyajla aracı tutmak. Debriyajı kavrama noktasında bekletmek aşınmaya neden olur. El freni veya fren pedalı kullanın. Üçüncü ayağı debriyaj üstünde dinlendirmek. Debriyaja hafif basılı kalması bile zamanla büyük arızalara yol açar. Dördüncü düşük devirde gaz vermek. Araç düşük viteste zorlarken gazlamak motoru zorlar. Gerekirse vites küçültün. Beşinci debriyajı sürekli hazırda tutmak. Sürüş esnasında ayağınızı sürekli debriyajda tutmayın, bu parçalara zarar verir. Altıncı rampada kavrama noktasında beklemek. Bu debriyaj balatasını erken bitirir. El freni ya da yokuş kalkış sistemi kullanın. 7. Hızlanmak için yanlış vites seçmek. Motoru zorlamamak için hızınıza uygun vitesi kullanın. Gerektiğinde vites küçültün veya büyütün. 8. Kırmızı ışıkta viteste beklemek. Debriyaj sistemini boşuna zorlar. Boşa alıp frene basın. 9. Debriyajsız vites değiştirmek. Vites değişimi için mutlaka debriyaj kullanın. Aksi halde şanzıman zarar görür. 10. Fren yaparken debriyaja erken basmak. Aracı durdururken motoru olabildiğince devrede tutmak daha güvenli ve frenler için daha sağlıklıdır. Bu tür bilgiler için bizi takip edin.